Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde henüz belirlenemeyen bir nedenle direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü kaza yaptı.
Olay Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Esentepe Mahallesi Necmettin Cevheri Bulvarı üzerinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Karaköprü istikametine doğru seyir halinde olan otomobil araç sürücüsü henüz belirlenemeyen bir nedenle direksiyon başında fenalaştı. Fenalaşan sürücü yol kenarındaki bariyerlere çarparak durabildi. Durumu fark eden diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine 112 sağlık ekipleri sevk edildi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan sürücünün durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kaza sonrası bölgede uzun kuyruklar oluştu. Olay yerine gelen trafik ekiplerince bölgede güvenlik önlemi alınırken trafik akışı kontrollü bir şekilde sağlandı.